Tecrübeden mutlaka yararlanın. Tecrübe çok değerli bir şeydir.
Bilecik'in gelişmesi ve büyümesi için tüm zorlu şartlara rağmen üretim yapan ve binlerce istihdam yaşatan sizin gibi değerli sanayicilerimizle bir arada olmak benim için çok kıymetli. Katılımınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bu güzel gecede olduğu gibi Bilecik'in kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümünde düzenlediğimiz ve düzenleyeceğimiz diğer etkinliklerde de destekçimiz olan Bilecik Sanayi ve Ticaret Odası başta olmak üzere çok değerli sanayi kuruluşlarımız ve temsilcilerimize de buradan bir kez daha huzurlarınızda çok çok teşekkür etmek istiyorum.
Başlamamdaki ilk kıvılcım atom reaktöründen ayrılıp döviz yokluğu nedeniyle Türkiye'de ithalat sıkıntısının olmasıydı. O ithalat güçlükleri olmasa ve yurt dışından bu malzemeleri getiren şirketler getiremez duruma düşmeseydi onlar hiçbir zaman ilk başladığım nikel sülfat üretimiyle başladığım bu e, hikaye hiçbir zaman başlamayacaktı.
Kurtuluşun ve kurtuluşun kentine hizmet eden, ekmek veren, üretim yapan, iş yapan, Bilecik'imizi hem Türkiye'ye hem de dünya gündemine taşıyan değerli iş adamları, sanayici dostlarım, arkadaşlarım, hepinizi ben de saygıyla selamlıyorum. Yıllardır bu kentte doğmuş, büyümüş, yaşamış bir insan olarak sizin de emeğinizi, hizmetinizi yakinen bilen birisi olarak birinci Organize Sanayi Bölgesi, ikinci Organize Sanayi Bölgesi, üçüncü Organize Sanayi Bölgesi, toplam yedi Organize Sanayi Bölgesiyle artık kuruluşun ve kurtuluşun kentini bir sanayi kenti yapma yolundaki emeklerinizi, katkılarınızı, hizmetlerinizi ve desteklerinizi yakından biliyorum.
Başköyün ortasından akar sular.
Efem yaralıdır, feryatlar yakar. Evimin önünde vardır bir kavak, üstünde kalmış bir yeşil yaprak. Mis gibi kokuyor bastığım toprak. Söyle İzmir söyle, Bilecik nerede?
Mutluluk duyduğumu belirttim. Çünkü onlar çalıştılar, onlar bize sundular. Biz sadece destekledik. Ee, ve daha doğrusu aslında burada bizi dinleyenler, izleyenler, sizler daha çok desteklediniz. Sadece ön ayak olduk, iletişime geçirebildik diyebilirim. Çok güzel bir akşamdı. Tüm katılımcılara tek tek çok çok teşekkür ediyorum. Sabırla izlediniz, dinlediniz, onur verdiniz. Çok sağ olun. Çok çok teşekkürler tekrar. Bütün belediye ekip arkadaşlarıma, sizlere, tüm katılımcılara saygılar, teşekkürler.